Selamünaleyküm arkadaşlar. Gene bir gün çekiliş akşamından herkese merhaba. Maşallah arkadaşlar, kanalımız sizlerin sayesinizde çok iyi ilerliyor. Yani çekilişin biri bitmeden birisinin zamanı doluyor. Şimdi 150 abone çekilişini yapmıştık. Bugün inşallah 200 abone çekilişini yapacağız. Önümüzde 250 abone çekilişi olacak. Lakin şimdiden 250 aboneye geçti. Sağ olun, var olun, gerçekten yoğun ilgi ve alakanızdan dolayı. İnşallah arkadaşlar hani büyüdük sıra daha güzel hediyeler verilecek arkadaşlar. Şimdi sizlere bu 250 abonede önce verilecek kuşları göstereyim diyecektim. Lakin dışarıda acayip bir rüzgar var. Kümeste sağlıklı bir video çekemeyeceğim için günler de kısaldı. İşten gelirken havada karargın oluyor. Çekilişi de çarşamba belirledik. Cumartesi günü olsaydı gündüzden çekerdik. 250 abonede yani önümüzdeki olacak çekilişte verilecek güvercinleri gösterecektim. Neyse 200 abone çekilişinde bugün yani verilecek hediye güvercinlerimizi biliyorsunuz. Daha önce bunun tanıtımını yapmıştım. Lakin katılım yoğun olursa bir yerine iki çift hediye güvercin vereceğim demiştim. Bayağı maşallah katılım da yoğun oldu. 8 itibariyle 142 yorum vardı, saydım. 142 yorumu telefondan çekiliş programı indirdim. Geçen sefer gibi tek tek yazmadım. Rakamları yazdım telefondan hızlıca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye 142 tane. Sonra buradan çekiliş yap diyeceğim ve program bize otomatikman iki tane rakam gösterecek. Sizlere de onu paylaşacağım. Canlı yayın olmadığı için, yani canlı yayın yapamadığım için, 1000 abone olamadığımız için canlı yayın çekilişi yapamıyorum arkadaşlar. İnşallah 1000 abone olunca verilecek hediye mirolarımızı canlı yayında yaparız inşallah arkadaşlar. Sizlere şimdi çekilişte yapacağımız programı göstereyim ve orada isimleri göstereyim. Şimdiden arkadaşlar herkese başarılar dilerim. Çıkmayan arkadaşlar üzülmesin. Kanalımızda her 50 abonede bir çekiliş var. Bol bol çekiliş olacak arkadaşlar. Arkadaşlar çekilişe geçmeden önce de şunu belirteyim. 250 abone çekilişinin videosu da cumartesi günü gelecek arkadaşlar. Biraz hafta içi yoğun olduğum için bunun katılım süresi o kadar uzun olmayacak. Pazar akşamı da çekilişi sonlandıracağım. Cumartesi günü sabah saatlerinde çekilişe katılım videosunu atacağım.
Oradan beğeni, yorum ve aboneliklerinizi yaparsınız. Yorumlarınızı yaparsınız. Pazar akşamı da çekilişi sonlandırıp 250 abonenin çekiliş videosunu gerçekleştireceğim arkadaşlar. Kanalımızı takip edin arkadaşlar. Bol bol çekilişlerimiz devam edecek. Arkadaşlar çekiliş için böyle bir program indirdim. Böyle bir internetten program buldum. Online kura diye. Geçen sefer gibi tek tek kağıda yazıp hem kağıt israfı hem büyük bir zaman israfı olmasın diye ve bazı arkadaşların bize yol göstermesiyle böyle bir kura programı bulduk. Biz de zaten bu kura çekiliş içinde daha acemiyiz. İnşallah öğreneceğiz. Telefona ekrana yansıttığımız videomuzu bu şekilde şimdi sizlere göstereyim. Şu an numaraları buraya tek tek yazdım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Saat 8 itibariyle 20.00 itibariyle arkadaşlar tam 142 yorum saydım. 142 yorumdan sonrası kabul değil arkadaşlar. Burada kazanan sayısını 2 belirledik arkadaşlar. Burada yedek tarihli belirleme yok. Burada şimdi kazanan sayısını belirledikten sonra bir de yedek belirleyeceğim arkadaşlar. Yedek. Atıyorum kazanan 1 ve 2 çıktı. Sonra yedek tarihli çekilişini yapacağım. Atıyorum onlar da 3 ve 4 çıktı. 1'in yedeği 3 oluyor. 4'ün yedeği 2'nin yedeği 4 oluyor. 1'in yedeği 3 oluyor. 2'nin yedeği 4 oluyor arkadaşlar. Yani sırasına göre. Yani rakamları şimdi yan yana mı verecek, alt alta mı verecek, üst üste mi verecek? Önceki baştaki numara yedekteki baştaki arkadaşın yedeği. O şekilde arkadaşlar. Şimdi çekilişimizi gerçekleştirelim. Sağ olun. Çekiliş yoğun olmazsa tek bir çift güvercin verecektim o ayna kuyruklular. Katılım yoğun olduğu için iki çift güvercin vereceğim. Bunun birinci çifti belli. İlk çıkan ayna kuyruklu ilk sıradaki yani baştaki olan arkadaş ayna kuyruklu güvercinlerimizin sahibi olacak. İkinci sıradaki arkadaş ikinci veya alttaki. Bunu nasıl yapacak onu bilmiyorum da. Yan yana mı koyacak rakamları, alt alta mı koyacak? İkinci sıradaki arkadaş da kendisiyle irtibata geçeceğiz.
Kendisinden hani benden Gök Mardinli mi isteyecek, Arap mı isteyecek, ak mı isteyecek, boz mu isteyecek, dumanlı mı isteyecek? Bana isteğini söylesin. Ben de ona göre arkadaşa oyun güvercini bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü kendi kümesinde takip ediyorsanız biliyorsunuz fazla oyun güvercinim yok. Arkadaşlar baştaki videomda da belirttiğim gibi sağ olun. Yani katılım hakikaten yüksek oldu. Böyle devam edersek arkadaşlar 1000 aboneye kısa sürede ulaşacağız ve Miro çekilişimizi yapacağız inşallah. Onu da canlı yayında yaparız inşallah. Önümüzde 250 abone çekilişi olacak. Ve bunun da herhalde abone sayımız da 250'yi geçti arkadaşlar. Sağ olun. Cumartesi günü akşam 250 abonenin de çekilişe katılım videosunu çekeceğiz. Pazar akşamı da onun çekilişini de gerçekleştireceğiz inşallah. Şimdi arkadaşlar çekilişe çek butonuna basacağım ve buradaki rakamlardan bize sunacak arkadaşlar. Rakamlarımıza yazdım. Ya Allah, Bismillah. Çekilişimizi yapıyorum arkadaşlar. Ve 115 ve 76. Arkadaşlar önce 115'i sonra 76'yı söyledi. Yani 115 sıradaki arkadaşımız, ben de şurada defter kalemime yazayım. 115 sıradaki arkadaşımız ayna kuyrukları kazandı arkadaşlar. Diğer 76. sıradaki arkadaşımız da irtibata geçeceğiz ve bizden istediği renk güvercini ona temin etmeye çalışacağız. Eyvah. Şimdi çekiliş yapıyoruz, sonra konuşalım. Özür dilerim Saffet abi. Şimdi arkadaşlar yedek talihlerin çekilişine basacağım arkadaşlar. Bak bu basacağım yedek talihler. Şu anki 115 ve 76 kazanan talihlerimiz. Şimdi yedeklere basıyorum. 55 ve 133. Yani diğerinde rakamı ilk önce üstte büyüğü verdi, alta küçüğü verdi. Bunda da bak yani programın şeysi arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bunlar da yedek talihler. Yani 115'in yedeği 55. 76'ın yedeği de 133 arkadaşlar. Şuraya yazayım. 55 ve 133. Evet arkadaşlar şimdi benim kanalıma gidelim. Şuradan YouTube. En son evet arkadaşlar bu benim kanalım.
Şuradan da 255 abone olmuşuz arkadaşlar. Sağ olun. Var olun. 255 abone. Şuradan yorumlarımıza girelim arkadaşlar.
O güvercinlerin ne olduğu da daha
Durun. Şuradan da yorumlarımıza girelim. Şuradan da önce en yeniler. Arkadaşlar buradan başlıyoruz yani. Evet, zaten en son bu arkadaştı katılan. Ve geriden sayıyoruz arkadaşlar. Çünkü ilk yorum yapandan başlıyorum arkadaşlar. Hak hukuk geçmesin arkadaşlar. Yorum 142 dedim de bazı aralara ben yorum yaptım arkadaşlar. O yüzden 155 gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi ilk yorumu bu arkadaş yapmış. Şimdi ayna kuyruk 115'ti. 76'da diğer kendi isteğine göre belirleyeceğimiz, temin edeceğimiz güvercinin sahibi olan arkadaştı. Şimdi sırasıyla sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75. Evet arkadaşlar 75 ve bu gelecek arkadaş bizden 76 olan kazanan arkadaşımız bizden hangi renk güvercin istiyorsa onu vereceğiz arkadaşlar. Çünkü ikinci sırada, ilk sırada 115 çıkmıştı. Ve 76 Hıdır Dersim. Arkadaşlar Hıdır Dersim. Bu arkadaşımız şuraya Hıdır Şuraya yazdım. Bu arkadaşımız benimle irtibata geçsin arkadaşlar. Yorumunun altına numaranı yazsın. Numarasını yazsın. Şimdi 115'e gidelim arkadaşlar. 76 Hıdır'dı. 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 105. Bu katılmamış arkadaşlar, saymıyoruz. 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114. Evet arkadaşlar. 114 ve 115. Mahoa. <laughs> Bu arkadaşımız Mahoa da bizden ayna kuyruklu güvercin kazandı arkadaşlar. Şuraya yazalım. Ulan. Maho A. Evet arkadaşlar, bu Maho A bizden yorumunun altına numarasını yazsın. Şayet bu arkadaşımız bize ulaşmazsa cuma akşamına kadar 55 numaralı, buradan kendisini takip ediyordur. 70 midir? 55 sıradaki yedeği. Bunun yedeği de 55 numaralı arkadaş arkadaşlar. Çekilişimiz bu kadardı arkadaşlar. İlginizden ve alakanızdan dolayı teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Sırada 250 abone çekilişi var. Cumartesi akşamını bekleyin ve sizlere çekilişe katılım videosunu yayınlayacağım. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler.